Birimler Örnek Soru dört. Bu videomuzda birimler konusuna İngilizce bir örneğin çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce, yarı Türkçe okuyacağım. Telaffuzlara çok takılmayın. A şıkkı. One gallon of paint. Bunun hacminin üç nokta yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç metreküp olduğu verilmiş. Covers an area of yirmi beş metrekare. What is the thickness of the paint on the wall? A şıkkını bir yapalım. Ondan sonra B şıkkına geçeriz. Bir galon boyamız varmış. Bununla duvarda yirmi beş metrekarelik bir alanı boyamışız. Bunun sonucunda diyor ki bize, bu boyanın duvardaki kalınlığının ne olduğu sorulmuş. Şimdi burada şöyle düşünmeliyiz. Bizim elimizdeki boyanın hacmi neyse duvarda kapladığı alanla onun duvardaki kalınlığı yani yüksekliğinin çarpımı aynı hacimsel değeri vermelidir. Duvardaki boyanın kalınlığı, duvarda bu boya işin özünde prizma oluşturur. Prizmalarda da alan çarpı yükseklik, yükseklik burada kalınlıktır, hacmi verir. Kalınlık çarpı alan bize boyanın hacmini verecek. Boyanın hacmi. Burada da boyanın hacmini biliyoruz zaten. Bu üç nokta yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç metreküp eşittir. Duvarda kaplanan alan kalınlığa K diyelim kısaca, çarpı duvarda kaplanan alan ise yirmi beş metrekare. Bu yirmi beş metrekareyi buraya bölü olarak geçirdiğimizde duvardaki kalınlığı bulmuş olacağız. Kalınlık eşittir üç nokta yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç bölü, bunun birimini yazalım, metreküp bölü yirmi beş metrekare. Birim olarak sonuçta metre buluruz. Metreküple metreyi, metrekareyi sadeleştirdiğimizde. Şu bölme işlemini hesap makinesinde bir yapalım. üç nokta yetmiş sekiz bölü yirmi beş. Burası sıfır nokta on beş on iki sonucunu verir. Çarpı on üzeri eksi üç metre. Hadi şunu da e, bilimsel gösterime çevirelim. Virgülden sonra bir basamak olacak haline. bir nokta beş yüz on iki virgülü burada bir sağa kaydırmış olduk. Üst bir azalacak bunun sonucunda. Çünkü buradaki sayıyı büyüttüğümüz için buradaki sayımız küçülmek zorundaki denge bozulmasın. on üzeri eksi dört metre. Buradaki boyanın duvardaki kalınlığı budur. Gelelim şimdi B şıkkına.
A certain brand of house paint claims a coverage of dört yüz altmış feet square bölü galon. İ maddesinde express this quantity in square meters per liter. iki i maddesinde express this quantity in S I base units. Şimdi belirli bir ev boyası şöyle bir e, iddiada bulunuyormuş. dört yüz altmış e, feet square bölü bir galon ile dört yüz altmış feet square'i boyayabiliyor, yani iddiası bu. Bununla ilgili bir derdimiz yok bizim. Şuradaki kısımla ilgili bir şeyler soruluyor zaten alt şıklarda. Express this quantity, yani bu büyüklüğü e, square meters, yani metrekare per liter bölü litre. Bunu yapabilmek için buradaki feet square'i metrekareye, galonu da litreye çevirmemiz gerekiyor. Öncelikle feet square ile ilgili bilgimizi bir hatırlayalım. bir metre üç nokta yirmi sekiz veya üç nokta iki yüz seksen bir feet idi. Fakat bizde feet square var. O zaman feet square'e geçmek için her iki tarafın karesini alırsak bir metrekare eşittir üç nokta iki yüz seksen birin karesi. Dolayısıyla burası da feet square oldu. bir metrekare de buna eşittir. Dolayısıyla buradaki feet square'den metrekareye dönmek için buradaki üç çarpı üç nokta iki yüz seksen birin karesine bölmemiz gerekiyor bu ifadeyi. Neden? Çünkü feet square burada küçük birimdir. Büyük birim metredir. Metre feet, feet'ten daha uzundur. Küçük birimden büyük birime geçerken bölme yapılır. Büyük birimden küçük birime geçerken ise çarpma yapılır. Şimdi bizim buradaki yukarıdaki kısmı bu şekilde halledeceğiz. Tamam, o bir ayarladık orayı diyelim. Aşağıdaki galon kısmına gelelim. Soruda da bir galonun hacminin ne olduğu verilmişti bize buraya. Bir galon üç nokta yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç metreküptür. Burada galonla direkt litre arasındaki ilişkiyi de bilebiliriz. Ya da şu ilişkiyi biliriz. bir desimetre küpün bir litre olduğunu. Uzunlukla ifade edilmiş hacimden sıvı ölçüsü olan litreye geçiş bir desimetre küpün bir litreye eşit olmasıyla gerçekleştirilir. Buradaki bizim metre küpü öncelikle desimetre küpe çevireceğiz. bir metre on desimetredir.
Burada kübünü alacağız. bir metreküp, bunun kübünü alırsak on üzeri üç desimetre küptür. Biz burada metreküpten desimetre küpe geçeceğiz. Büyük birimden küçük birime gidiyoruz. on üzeri üç ile bunu çarpmamız lazım. Bunu önce desimetre küpe çevireceğim. Sonra desimetre küp yerine de litre yazacağım. üç nokta yetmiş sekiz çarpı on üzeri eksi üç çarpı on üzeri üç buradaki desimetre küpe çevirdik. Bununla bu birbirini götürür zaten. üç nokta yetmiş sekiz desimetre küp elde ederiz. Bir galon olarak, bir galonun değeri olarak. Bu da üç nokta yetmiş sekiz litre oldu. Şimdi buradaki birimli verilmiş olan ifadeyi metrekare bölü litreye çevirmek için onu şöyle düşünelim. dört yüz altmış feet square bölü aşağıya da galonun önüne de bir galon koyalım. dört yüz altmış bölü bir, dört yüz altmış veriyor. Şimdi buradaki dört yüz altmışı metrekareye çevirelim. Bunun için dört yüz altmışı üç nokta iki yüz seksen birin karesine böleceğiz. iki yüz seksen birin karesine böleceğiz. Ve dolayısıyla burada feet square'den metrekareye gelmiş olacağız. Aşağıda bir galon yerine de üç nokta yetmiş sekiz litre yazacağız. Ve metrekare bölü litreye böylece ulaşmış olacağız. Şimdi bu işlemi bir yapalım. dört yüz altmışı gidip üç nokta iki yüz seksen birin karesine bir bölelim. Oradan çıkanı da üç nokta yetmiş sekize bölelim. Buradan da yaklaşık virgülden sonra bir basamak alacağım. on bir nokta üç metrekare bölü litreye ulaşmış olacağız. Ve I maddesini böylece yaptık. Gelelim şimdi iki i maddesine. Express this quantity in S I base unit. S I base unit demek uzunluk birimlerini S I, S I baz, e, birimlerinde uzunluk metre ile ifade edilir. Kütle kilogramla ifade edilir. Zaman saniye ile ifade edilir. Şimdi bizim burada metrekare bölü litre var. Metrekare zaten uzunluk birimimiz. Onunla ilgili sıkıntımız yok. Fakat buradaki litreyi de, e, temel birimlere çevirmek için az önce konuştuğumuz bir desimetre küp bir litre geçişini kullanalım. Yukarısı metrekare. Buradaki bir litre bir desimetre küpse bir desimetre küpten de metreküpe geçecek olursak bunu bine bölmemiz gerekiyor. Çünkü bir metreküp bin desimetre küptü. Bunu bine bölersek de metreküpe geçmiş oluyoruz. sıfır nokta sıfır sıfır bir metreküp. Neden bunu metreküpe getirdim? Yukarısı metrekare, aşağısı da metre birimine gelmelidir ki S I base unit'e gelmiş olalım.
Şimdi şurayı yine şöyle düşünelim. Gerçi bunu aşağıda devam edeceğiz. on bir nokta üç metrekare bölü bir litre diyelim. Hepsini metreye çevireceğim burada. on bir nokta üç metrekare ile ilgili yapabileceğim bir şey yok. Buradaki bir litre yerine sıfır nokta sıfır sıfır bir metreküp yazıyorum. Burada metrekare ile metreküpü sadeleştirirsem on bir nokta, buradaki sıfır nokta sıfır bir de on üzeri eksi üçtür. Yukarıya on üzeri üç diye çıkar. on bir nokta üç çarpı on üzeri üç bir bölü metre. Hadi şunu da şöyle de yazabiliriz. on bir nokta üç çarpı on üzeri üç metre üzeri eksi bir. Buradaki S I sisteminde e, temel birime çevirmiş oluyoruz. S I sisteminde base unitler dediğinde metre, kilogram, saniyeye gelme hedefinde olacağız. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.